Merhaba çocuklar. Hiç büyülü bir kış macerasına atılmanın nasıl bir şey olduğunu merak ettiniz mi? Bugün size Leo adında bir çocuğun ve onun rengarenk kış masalını anlatacağım. Bir ayaz sabahı, Leo uyandığında dışarıdaki dünyanın pırıl pırıl bir kar örtüsüyle kaplandığını gördü. Çok heyecanlanan Leo, en sıcak kıyafetlerini giyip dışarı çıktı. Ama bu sıradan bir karlı gün değildi. Bugün büyülü bir şey olacaktı. Leo karda yürürken tuhaf bir şey fark etti. Kar taneleri sadece beyaz değildi. Gökkuşağının tüm renklerindeydiler. Kırmızılar, maviler, yeşiller ve sarılar tam bir renk cümbüşüydü. Leo gözlerine inanamadı. Eline rengarenk bir kar tanesi almak için uzandı ve şaşkınlıkla kar tanesinin erimediğini gördü. Avucunun içinde parıldıyor ve ışıldıyordu. Aniden dost canlısı bir ses ona seslendi. "Merhaba Leo." Leo etrafına bakındı ve Flurry adında minik, neşeli bir kar perisi gördü. Flurry'nin ışıltılı mavi bir paltosu ve pırıl pırıl gözleri vardı. "Rengarenk karlar ülkesine hoş geldin," dedi Flurry kıkırdayarak. "Önemli bir görevde bana yardım etmen gerekiyor." Leo meraklı ve heyecanlıydı. "Görev nedir?" diye sordu. Flurry, kar tanelerinin renklerinin solduğunu ve parlaklıklarını geri kazanmak için sihirli renk kristallerini bulmaları gerektiğini açıkladı. Hiç tereddüt etmeden Leo yardım etmeyi kabul etti. Leo ve Flurry birlikte yolculuklarına başladılar. Karlı dağlara tırmandılar, buzlu nehirleri geçtiler ve ışıl ışıl mağaraları keşfettiler. Yol boyunca onlara rehberlik eden dost canlısı orman hayvanlarıyla tanıştılar. Bilge bir baykuş onlara bir harita verdi ve oyuncu bir tavşan onlara gizli bir patika gösterdi. Uzun ve maceralı bir yolculuktan sonra sonunda gizli bir koruda saklı olan renk kristallerini buldular. Leo ve Flurry kristalleri dikkatlice korunun kalbine yerleştirdiler ve aniden gökyüzünü bir renk patlaması doldurdu. Kar taneleri canlı renklerini geri kazandı ve rengarenk karlar ülkesi yeniden güzelleşti. Leo gururlu ve mutlu hissetti. Biraz cesaret ve nezaketle büyük bir fark yaratabileceğini fark etti. Flurry, Leo'ya maceralarını hatırlaması için özel gökkuşağı renginde bir kar tanesi hediye etti. Ve böylece Leo, şimdiye kadarki en büyülü kış masalını yaşadığını bilerek evine döndü. Son. Dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Bir dahaki sefere kadar hayal kurmaya ve keşfetmeye devam edin.